Arkadaşlar,
Ladies and gentlemen,
kanalımıza hoş geldiniz.
çirkinler, kırlılar, ayılar. Oturmaya mı geldin buraya ya? Hadi eller havaya. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar, modumuz yüksek bir şekilde videoya girmek istedim ki yarının bültenini ben çok beğendim. 5 tane de kupon çıkardım. Tercihler yazıp bırakmadım. Kupon şansı iyi olan, maçlara güvenenler alsınlar, değerlendirsinler. Kendi kafalarına da yatıyorsa oynasınlar. Bugünkü kuponlarımız daha sonuçlanmadı. Bekliyorum. Salı gününün 2 kuponu aşağıda. Onlarla ilgili de gece bir ufak yayın yapma ihtimalim var duruma göre. Bilginiz olsun. Yarın en güvendiğim kupondan başlayayım sizle. 2 maç verdim. Kalede yazdım. Bayer Leverkusen Karlsruhe mücadelesinin 2.5 üstünde sonuçlanmasını bekliyorum. Bayer Leverkusen de tıpkı bizim kanalımızın kemik kitlesinin bildiği gibi ekmek takımlarımızdan bir tanesi. Ben yine kupa mücadelesinde Karlsruhe'nin de son zamanlardaki gollü mücadelelerine dayanarak beIN Sports 2, beIN Sports 3 kanalları sağ olsun maçlarını takip etme imkanı buluyorum. Bolca defosu bulunan bir takım arkadaşlar. Maç temposu, maç sıklığı fazla olan Bayer Leverkusen'le beraber skor yükünü ortaklaşa yukarı çekeceklerini düşünüyorum. Rotasyonlu kadroya da çıksalar zevkli bir mücadele bekliyorum. 2.5 üst. Diğer mücadelemde Serie A'da oyununu beğendiğim başaltı takımlarından olsa da Empoli mücadelesi arkadaşlar. Inter'le yarın mücadeleleri var. Yine bu maçın da 2.5 üstünde sonuçlanmasını bekliyorum. Sürprizciler. Empoli'nin ilk gol Empoli oynayabilirler arkadaşlar. Sürprizciler, sistemciler. Ben bu maçta yüksek skor bekliyorum. İki takımın da hücumu düşündüğünü, golü düşündüğünü hesaba katarsak normal sonuç bu. Oranlardan da anlaşılacağı gibi. 1.73 gibi bir oran var arkadaşlar. 2000 lirayı hedefledik. Kale kuponumuz bu şekilde. Kale kuponunun dışında takım gollerini kombinlediğim İsveç Ligi'nden Sirius Hammarby mücadelesi arkadaşlar. Hammarby'nin son Östersund maçını izledik. Kanalımızda da verdik. Sıkça kanalımızda verdiğimiz takımlardan bir tanesi. İsveç Ligi'nde yeşil beyazlı ekibin hücum futbolunu, geçiş futbolunu özellikle arkadaşlar. Oyun açma soldan, sağdan, kanatlardan. Amiyu diye yanlış hatırlamıyorsam futbolcuları var. Siyahi futbolcudan bahsetmiştim. Golünü de yazdı, asistini de yaptı. Ben kaldığı yerden devam etmesini bekliyorum. Sirius kendi dengindeki takımlara karşı kalesini gole kapatmakta zorlanan bir ekip arkadaşlar. Hammarby onlardan 1-2 gömlek daha üstün bir takım. Gollü bir mücadele bekliyorum. Deplasman 1.5 üstünü aldım. Bizi yanıltmayacağını düşündüğüm için. Diğer mücadelemde geçen Maçlarını değerlendirdiğimiz Bodo Glimt takımının rakibi Molde bu sefer arkadaşlar. Ev sahibi Molde'nin ev gol 1.5 üst şeklinde sonuçlanmasını bekliyorum. Gönlümden geçen temennim, ben bir azılı Bodo Glimt düşmanıyım arkadaşlar. Tabi burada duygusal hareket etmediğimi de söylüyorum. Sizler de incelersiniz, analizi yaparsanız ev gol 1.5 üstün bu maçta normal sonuç olduğunu anlarsınız. Ha, tüm dünya bu maça karşılıklı gol var oynayacaklar. Oluru da odur diyebilirsiniz. Ama önümüzde bir Manchester United Liverpool, bir Ajax PSV mücadeleleri var. Kendi ligleri içerisinde değerlendirdiğimizde Molde Bodo Glimt de bu kıyaslamaya göre arkadaşlar Norveç ligine göre tutarlı bir kıyaslama olur. Ve ben burada kendi gönlümden geçeni söyleyeyim. Farklı bir Molde galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Bodo Glimt'in Roma galibiyetinden sonraki zafer sarhoşluğu, şımarıklığı Strømsgodset mücadelesinde sahaya yansıdı arkadaşlar. 76'da gelen gole boyun eğdiler. 1-1 berabere ayrıldılar sahadan. Forever Forza Molde diyorum. İlerideki Omofo Jano'ya, Etzaz Hüseyin'e, yine 23 yaşında sağ kanatta oynayan Bryant Hilsen yanlış hatırlamıyorsam sarışın sağ açık oyuncularına güveniyorum. Çok güzel de kontraya çıkıyorlar arkadaşlar Molde takımı. Topu Bodo'ya vereceklerdir. Kontradan rahat 2 gol bulmalarını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim size. Ev gol 1.5 üst olarak verdim. Şimdi arkadaşlar 2.17 oranda yatırımımız bu şekilde. Bir diğer kuponumuz MBS'den dolayı 3 maç verdim arkadaşlar burada. Şimdi 1.05'i görüp lan 1.05 vermişsin, neyin tatavasını yapıyorsun demeyin. MBS zorunluluğu olduğu için maç tamamlamak için Kızılyıldız'ı koydum arkadaşlar oraya mecbur. Kuban Krasnodar Rusya Kupası mücadelesinde Krasnodar takımının zaten arkadaşlar yedek kulübesiyle beraber takım olarak 16 kişi sahaya çıkıyor maçlarına genellikle. Yani rotasyon fazla yapma imkanı yok. Diğer takım zaten kulüp iflas sürecinden falan geçti. Atlık ekibi. 2.5 üstüne gitmesini bekliyorum. Bol gollü bir mücadele bekliyorum ben burada. 3-4 tane Krasnodar'ın atmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden 2.5 üstünü verdim. John Cordoba'sı, Vilhena'sı, Spertsyan'ı. İyi bir oyunu var. Ha, penaltı kaçırma huyları var. Çok fazla penaltı kaçıran bir kulüp. Yarın penaltıya da ihtiyaçlarının olacağını düşünmüyorum ben. Novgorod mücadelesinde ikinci yarı gerçekten çok kuvvetli bir oyun koydular sahaya. Kupada da kaldıkları yerden devam etmelerini bekliyorum ben. 2.5 üst. Bir diğer mücadelemde Sampdoria Atalanta mücadelesi arkadaşlar. Sampdoria sezon başından beri keyifli futbol oynatıyor. Forvet'te 39'luk 40'lık Quagliarella da olsa skorda bir sıkıntı yaşamıyor arkadaşlar. Orta sahası iyi çünkü. İyi top getiriyor. Yine defanstan Japon futbolcu var. Kornerlerde kafa golü bulabiliyor. Atalanta'nın hücum gücünü anlatmaya zaten gerek yok. Duvan Zapata'sı, Muriel'i, Ilicic'i, Malinovski'si. Yine bizim Merih kornerlerden gol bulabiliyor arkadaşlar. 2.5 üstünü verdim burada da. 3 maç 2-0-1 orandan 497 liraya 1000 liraya hedefledik. En güvendiğim kuponlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Kale kuponundan sonra ikinci en güvendiğim kuponum bu. Şimdi 3 kuponumuzu yorumladık arkadaşlar.
Alternatif tercihli kuponuma geçeyim. Ondan sonra da ters kuponumu vereyim size. Alternatif tercihli kuponunda da yine Östersund'un son maçını izlediğim için arkadaşlar, Häcken'in de ben sezon başından beri takip ediyorum. Aberdeen mücadelelerinden beri takip ediyorum arkadaşlar. İyi bir ekip. Norrköping'i 5-0 yendikleri maçı da izledim evinde ben. Östersund'un defansif zafiyetlerinden yararlanacağını düşünüyorum. Artık taraftar da takıma küstü arkadaşlar. Son iç saha müsabakasında Östersund'un taraftarları takıma sırtını dönerek bir protesto yapmışlardı. Bir mücadelede de iyi başlasalar da arkadaşlar sonunu getiremeyeceklerini düşünüyorum. Gollü bir müsabaka bekliyorum yine. Häcken ritmini tutturmuşken 2 gol atar diye düşünüyorum. Daha önce Elfsborg Häcken maçını burada yorumlarken Häcken'in derin detaylı analizini yapmıştık. Yabancı bir takım değil bize. O yüzden tekrar düşmemek için aynı analizi yapmak istemiyorum. Dep 1.5 gol üst. Cagliari Roma mücadelesinde de Serie A'ya her ne kadar bulaşmak istemesem de özellikle Roma'ya arkadaşlar bülten bizi zorladığı için ve Roma'nın da artık bir kayba tahammülü kalmadığı için Mourinho bayağı bir tartışılıyor arkadaşlar burada. Ve Cagliari ile maçlara her zaman çekişmeli gollü geçtiği için taraftan ziyade dep 1.5 gol üstünü verdim. Yani son maç Fiorentina karşısında sahada ruh vardı arkadaşlar. Yani böyle oyuncular yoktu Cagliari'de. Çok kötü bir oyun sergilemişlerdi. O oyunun tekrarını sergilerlerse zaten sahada bu sefer Roma'ya direnç de gösteremezler. Çok farklı bir mağlubiyet alırlar diye düşünüyorum. Roma'nın bu kadar kötü gitmeye bence artık yeri yok. Bahis firmalarında yeteri kadar doyurdular arkadaşlar 4 maçtır. Bu maçta patlama yapabilirler diye düşünüyorum. O yüzden de 1.5 gol üstünü verdim. Alternatif takım golleri tercihim de bu şekilde. Yatırımımız diğer kuponlara göre ufak arkadaşlar. Her iki maçın da riskini eşit gördüğüm için ikili kombinledim. 246 liraya 500 lirayı hedefledik. Son kuponumda ters kuponum arkadaşlar. Juventus Sassuolo mücadelesi. Juventus'un sezon başından beri arkadaşlar beni tatmin eden bir oyunu yok sahada. 1-0, 2-0, kabız oyun, topu rakibe ver Roma mücadelesindeki gibi sahada bir varlık göstereme. Zenit mücadelesinde 90'lara kadar maç ortada gitsin bir gol bul yat üstüne. Yani Ronaldo ayrıldıktan sonra zaten takım bana antipatik gelmeye başladı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Güç kaybettiklerini de düşünüyorum ben. Biraz daha defansa önem verdiklerini düşünüyorum. Yarın ben Sassuolo'nun 2 ve üzeri fark yiyeceğini düşünmüyorum. Çatır çatır top oynayan bir ekip Sassuolo arkadaşlar. Ben geçen seneki maçlarını da izledim. Sassuolo'nun 3-1 kaybettiği maçı da izledim. Hiç de öyle bir oyun olmamıştı arkadaşlar sahada. Hatırlayanlar, izleyenler varsa o maçı. Sassuolo takım gibi takımdır. Golünü de alabilirsiniz ama Juventus gol yemediği için ben 2 fark yemeze gittim 1.53 orandan. Bakın ters kuponumdur bu. 171 lira en düşük meblağlı kuponumdur. Siz de benim gibi düşünüyorsanız Sassuolo 2 fark yemezi alabilirsiniz. Yurt dışından bizi izleyenler varsa 3 fark yemezini alabilirsiniz. Ben farklı bir Juventus galibiyeti beklemiyorum arkadaşlar bu maçta. Sassuolo dişli takım çünkü. Bir diğer maçımda Quaresma'lı Vitória Guimarães Benfica maçı arkadaşlar. Benfica'nın düşüş trendinde olduğunu gözlemliyoruz ve son Vizela mücadelesinde 45 dakika Vizela Benfica'yı sahadan sildi arkadaşlar.
45 dakika, 40 dakika Benfica kaleye dahi şut çekemedi arkadaşlar. Vizera gibi alt ligden gelen bir ekip Benfica'yı bu kadar zorladı Bayern dönüşü. Ki Guimarães işte çıkış trendinde Maritima'ya karşı 75'ten sonra 2 gol bulup maçı kazandılar. Rochinha diye futbolcular var forvet arkadaşlar. O da iyi bir oyuncu. Ben Benfica'ya gol atacaklarını düşünüyorum. Kapanan da bir yapısı yok. Her iki kalenin ağzında bir maç olur arkadaşlar burada. Biraz gol gecikse de 15-20 dakika 2.5 üstüne gider dedi düşünüyorum yan bahis olarak. Vitória Guimarães'in golünü aldım arkadaşlar. Benfica 2-3 maçları sahada gerçekten çok kötü bir futbol sergiliyor. Son maçımda West Ham Manchester City, yine son maçını takip ettiğim Manchester City Brighton mücadelesinde ilk yarı skorun da verdiği rahatlıkla ikinci yarı topu Brighton'a vermişti arkadaşlar. Brighton da golü bulmuştu. Birçok pozisyondan da faydalanamadı. Kornere çıktı toplar arkadaşlar. Brighton cephesinde eksikleri de vardı. West Ham Brighton'dan daha kuvvetli bir takım olduğunu düşünüyorum ben. Ki gerçekten oyunlarını beğeniyorum. Tekmeye kafa atan oyuncuları var. Thomas Souček'li sanırım arkadaşlar. Adamın yüzü dağıldı. Krampon izi çıktı yüzünde. Ben yarın City'ye karşı gol bulacaklarını düşünüyorum ve City'nin de rotasyonlu bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar maça. O yüzden ev golünün oranı 1.45 iken ben aldım. Ha isterse City 5-6 tane atsın arkadaşlar. Rotasyon yapmasın. Ben West Ham'ın bir gol atacağını düşünüyorum. Ha bu 60'da olur, 70'te olur, 80'de olur. Ayrı bir muhabbet. 1.45 varken ben aldım. Ters kuponum da bu şekilde arkadaşlar. Yarın size çıkardığım 5 kupon bu şekilde. Maç sayılarına bakalım arkadaşlar. 2, 5, 7, 9, 12 maç çıkardık. Bu 12 maç içerisinden kafanıza yatan maçları alıp siz de değişik şekilde kuponlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz. Gucci.